Avrupa Şampiyonası büyük ihtimalle 2008. Türkiye Hırvatistan bir maç yapıyor. Maç 87-88. dakikaya kadar 0-0 gitti. Biz de Orhan'la beraber Mecidiye'de, Saroz'da bir kahvede seyrediyoruz maçı. Köy kahvesi böyle açık hava. 89'da mı ne Hırvatistan bir gol attı. Bütün kahve boşaldı abi. Biz 3 kişi kaldık. Orhan, ben. Bizim de gidecek yerimiz yok. Bir pansiyonda kalıyoruz. Bir de yaşlı bir amca, onun da gözler görmüyor. Ne olduğunun farkında değil. <laughs> Bütün takım yerlerde yatıyor. Bütün bir sezon çaba göstermişsin, finallere gelmişsin. Finalde 89. dakikada golü yemişsin. Bütün bir maç atamamışsın golü. Ve geriye kalmış 2-3 dakika. Herkes yerde yatarken iki tane oyuncu. Birisi Tuncay, birisi de Hamit. Koştular. Biri gitti kalenin içinden topu aldı. Kaleciyi kaldırdı. Öteki diğerlerine hadi kalkın ayağa 3-4 dakika var diye. Takımı kaldırdılar ayağa. Bir top oldu, bilmem ne oldu. Türkiye golü attı, uzatmaya gitti. Ardından Hırvatistan'ı eledik. Anlattığım şey futbol, spor falan filan değil. İş yerinde bazen herkes yere düşer. Böyle kıpırdamadan kalırlar. Orada iki tane adam çıkar. Hadi oğlum ayağa kalkın diye. Bu arkasından gidilecek adamlar olmalı bunlar. Sözü dinlenecek adamlar olmalı. Ve o liderliği yapanlar onlar. Anlattığım şey motivasyon değil, biliyor musunuz? Anlattığım şey insanları ayağa kaldırmak ve mücadele ruhuna sahip olmak.